Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fidgetlarımı tanıtacağım. Şöyle bir fidget'im var, şöyle uzuyor. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle bir fidget'im var işte. Sonra burada şöyle bir fidget'im var. Şöyle. Yani böyle bir popit var bir de. Yani popitim var böyle bir tane de şöyle. Baya sesi geliyor mu size bilmiyorum ama çok iyi. Şöyle bir boyu var. Şöyle. Yani büyük sayılmaz. Sonra burada böyle bir fidget'im var. Bir tane de böyle var. Şimdi en sevdiğim ve en oynamayı sevdiğim fidget'ıma geldi sıra. Ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü annem şu an bir şeylere bakıyorlar arkada. Ben de size video yetiştirmek için çalışıyorum. Bunlar da kinetik kum. Şunlar da onun böyle kalıpları var. Bu ne şato, bu ne uçak. Burada da bir tane yengeç var. Oynamaya başlayacağım. Gayet iyi. Şöyle. Kendi kendine dökülüyor. Bakın ben elimi hareket ettirmiyorum. Kendisi dökülüyor. Bu hareketli kum diye geçiyor. Bakın şimdi. Şöyle dokunuyorum. Gerisini kendisi yapıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi kendi kendine dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Renklisi de var.
Ne yazıyordu Özlem abla?
Çok iyi, yengeçin kolları koptu ama. Şimdi popit kalıp. Popiti kalıp olarak kullanacağım. Nasıl olacak?
Şuraları şöyle alıyorum. Popit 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 ya. Yalnız 2 gün sonra okulum olacak. Şu an tatilim. Popit'i de götüreceğim oraya. Irmak'la tanıştırırım sizi. Çok güzel bir kız sevgilim. Sevgilim arkadaşlar. Yani şöyle bir popit oldu ya. Baksanıza. Bakın. Bir. Çok iyi. O zaman şimdi videoyu kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.